Evet, tebliğ, evet, şimdi teheccüdle konuştuğumuz için Raşit Bey'e de teheccüd namazı ile ilgili <laughs> önemli bir soruyu sormak istiyorum.
Efendim, pardon.
Arkadaşlarımız Ahmediye Müslüman Cemaati'nin üyeleri tebliğ konusuna çok önem verirler.
Hı.
Böyle bir kişi, tebliğ eden birisi için teheccüd namazı ne kadar önemlidir efendim?
Şimdi teheccüd namazı en büyük tebliğ eden kişi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem.
Biz ondan öğrendik İslam'ı.
Evet. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki
Evet. Sallallahu aleyhi ve sellem.
sen gece diyor işte teheccüde kalk diyor. Bu senin için özel bir diyor,
İbadettir.
özel diyor senin bir ödüldür diyor.
Ödül.
Ama sen teheccüde kalk diyor. Şimdi bunun neticesinde diyor Allah-u Teala sana mahmud makam verecektir diyor. Yani hamd edilen, övülen bir makam sana nasip olacaktır.
Makamı Mahmud ya.
Şimdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sadece kendisi teheccüde kalkmıyor. Ashab-ı kiram da kalkıyor.
O ne yapıyorsa sahabeler de aynısını yapıyor.
Evet. Hatta çocuklar bile o teheccüde kalkan bu hadislerden anlaşılıyor. Bir keresinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali'nin evine gitti. Yani kız ve damat. Yani Hazreti Fatıma radıyallahu teala anha Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kızıdır.
Evet.
Ve onlara sordu, siz teheccüde kalktınız mı? Yani bu teheccüd o kadar önemli ki kendisi sadece kılmıyor. Demek ki yakın olanlara da
Tavsiye ediyor.
tavsiye ediyor, soruyor, kalktın mı? Halbuki farz değil.
Evet.
Ve Hazreti Ali ya Resulullah işte Allah bazen kaldırdığı zaman işte uyandırdığı zaman kılıyoruz ama
Bazen de kalkamıyoruz.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir şey demedi ama işte geri dönerken dedi ki insan ne kadar işte bahane uyduruyor kendi şeyleri için, evet, kendi mazeretler uyduruyor, tamam mı?
Evet, mazeretler vardır.
Şimdi bundan ne anlıyoruz? Ki teheccüd Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendisi de kılardı, diğerlerinde kılmasını isterdi.
Yakın arkadaşlarına.
Hatta bir sahabiyle ilgili genç bir sahabi diyor ki çok iyi bir gençtir teheccüd kılsa. O kadar önemli.
Evet.
Tamam mı? Teheccüd kılsa ne iyi bir gençtir. Çünkü teheccüdle ilgili Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de diyor ki İnna naşiyatel leyle hiye aşaddu vat'an ve akva makila. Ki gece vakti insanın kalkması, teheccüde kalkması bir diyor bu nefsin ezilmesi için çok iyidir. İnsanlar diyorlar ben nasıl maneviyatta ilerleyeyim. Şimdi tebliğ eden kişi bir Ahmedi hem kendisi kendi nefsini ezecek değil mi? Hakim olacak hem de başkaları bunu öğretecek. Bunu Kur'an-ı Kerim bunun yolunu söylüyor. İnna naşiyatel leyle hiye aşaddu vat'an ve akva mukila. Ki gece vakti insanın teheccüde kalkması bu nefsin ezilmesi için çok iyi bir reçetedir diyor. Ve akva makila. Şimdi birçok insan yalan söylüyor. Yalana o kadar insanlar alışmışlar ki Yani insanın söylüyor, bu hangisi doğru, hangisi yalan, yani bazen niyetli olarak öylesine alıştıkları için işte yalan söylüyorlar. Tamam mı? Böyle ne olacak diye.
Evet.
Ve bazı insanlar da ben ya yalan söylemesem, yalan terk etmek istiyorlar. Allah Teala akvamukila teheccüd namazı öyle bir şeydir ki bunun neticesinde bunu kılan insan eğer bilinçli olarak kılıyorsa, ne yapıyor biliyorsa o doğruyu alışkanlık edinmeye başlar. Doğru söylemeyi.
Evet.
Yani yalanı terk edip, yalanı terk edip doğru olanı söylemeye başlar.
Yanlışlıklardan arınır. Evet.
Tamam mı? Akvamukila bunun bir manası budur. Şimdi Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de diyor ki ya eyyuhal muzammil kumil leyla illa kalila. Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sen gece vakti kalk diyor. Tamam mı? Teheccüd için yani kalk. Niye? Diyor ki nisfahu avinkus minhu kalila. Gece yarısı, yani gecenin yarısı kalk. İbadetle geçir. Veya ondan biraz azalt. Biraz daha az.
Evet.
Tamam mı? O zid aleyhi veya biraz daha fazla.
Evet.
Yani o kadar ama mutlaka kıl. Az, yarısı, ondan az, ondan çok ve daha fazla.
Veya çok.
Mesela bir şekilde yani teheccüde bakıl.
Ama bunu yap. Bu ibadeti yap.
Bunu yap. Bunu yap. Çünkü, niye? Çünkü diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de diyor ki İnna laka fin nahari sabhan tavila. Gündüz vakti çok meşgulsün.
Evet.
Onun için gece kalk. Şimdi biz ne oluyor ya, gündüz çok meşgul geçti, şöyle oldu, böyle oldu, nitekim ben dinleneyim.
Evet.
Allah Teala diyor ki gündüz çok meşgul olduğun için çünkü sen şey yapamadın, ne diyeyim, Rabbinle baş başa kalamadın diğer namazlarda istediğin gibi değil mi?
Evet.
Olmadı.
Evet.
Onun için sen gece kalk.
İçine sindirerek
Gündüz meşgul. Evet ve vesaire diye vaktimiz bitti neredeyse.
çok az bir vaktimiz var.
Onun için bu kadar, bence bu kadar yeter efendim.
Evet. Evet. Teşekkür ederim efendim.